Rotamızı çeviriyoruz Keşlik Köyü'ne. Bu köyde yeşilden nasibini almış. Mis gibi bir havası var. Keşlik Köyü her köye benzemez. Onca yaşanmışlıkları taşıyan etnografya müzesi de var.
Dağda bayırda büyüttük, kekik otuyla doyurduk. Yemek için iyicenen kavurduk da kavurduk. En güzel yerini sizin için ayırdık. En güzel yerini size size ayırdık.
Beki Hacı Bekir. Keşlik köyünde Hacı Bekir.
Demin söyledikleri hadi söylesene.
<laughs> Ne gibi?
Demin bana bana gider yapıyordun ya.
<laughs> Bak, bak.
Hadi gider yapıyordun ya. Hadi söylesene.
Kağıthane Belediye Başkanıma Allah razı olsun. Dört dörtlük adamı. Aman bak, başkanıma dedim ki, bizim Sinan'a dedim ki Sinan'a, Sinan dedim bu başkan bizim başkanımız. Yemen'de ilk önce geldik Yemen'de. Ben şeyde Beykoz'da cami dernek başkanıydım yirmi iki seneden beri.
Maşallah.
Evvelallah oraya da gider gittim, oraya da her tarafa gittik. Sen bilirsin dedim. Sinan'a dedim ki Sinan bak bizim o tarihi camiye oraya dedim on tane oturak alacaksın. Başkanımdan dedim. İnan ki başkanım da orada yani. E, bir tane buramda dedim. Şey Kağıthane Belediyesi yazsın dedim. İnanıyor musun? Allah razı olsun. Hepsi geldi. Şimdi burada da yani evsüklerimiz var. Evsüklerimiz var camide. E, durmak yok. Yola devam. Tamam mı? Durmak yok. Yola devam.
Önce söylediklerini söylemedin ki.
De <laughs> Seni sevmeyen ölsün dedim.
Demedin ki.
Seni sevmeyen ölsün.
İsim ne sizin?
Kardeşim Mustafa Çalık.
Sen ne diyor kardeşim mi konuşuyor? Sen de konuş canım, Allah Allah.
Evet.
Konuş, aynısı konuş.
Evet. O gümüşe de aynısı hitap et.
Garibanlar.
O gümüş yaramazlara.
Vay.
Allah razı olsun onlardan da.
Eyvallah.
Sevgileri artırsın hep beraber.
Eyvallah, çok teşekkür. Biz buradan nereye gideceğiz biliyor musun finale? Bayburt'a kadar.
Bayburt.
Vallahi Bayburt Erzincan'a kadar gideceğiz.
Gidin. Git bak.
Kağıthane'de oturan bütün hemşerilerimizin ata topraklarına geldik.
Heh.
Kastamonu Araç'tan başladık. Bir selam aldık Kağıthane'den.
Allah razı olsun.
O selamı dağıtarak Bayburt'a kadar gidiyoruz.
De. Evet. Allah sizi sevmeyen ölsün.
Allah razı olsun.
Tamam mı? Allah yolunuzu açık eylesin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
O gazeteci bize de
Allah, Ümit, Ümit sağ olsun. Bizim Bozkurt'un yiğit delikanlısı geldi bizi.
Ümit'im sağ ol. Ümit'im geldi.
Yoksa bu köylerde kaybolurduk.
İşiniz acele değilse çay yaptırabiliriz.
Sizi ta... Allah razı olsun. Çok işimiz var.
Gerçekten.
Çok. İsim ne?
Safinaz Kara.
Sabine teyze nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
İyi misin? Allah razı olsun.
Cümlemizden cümlemizden.
Bir selam aldık getirdik. Selam sırtımızda kaldı. Başkanımız Mevlüt Öztekin'in sizlere selamı var.
Tamam, bizden de ona çok çok selam söyleyin. İnşallah hayırlı görevler nasip etsin Allah.
Çok çalışsın. Çok çalışsın.
Çok çalışsın.
Evet.
Peki sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Sabri Yıldırım.
Sabri abi nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür. Sizler nasılsınız?
Vallahi teşekkür ederim. Bomba gibisin. Kıpkırmızı olmuşsun.
Hepimiz iyi olalım.
Hava güzel.
Kapsam alanındayız burada bak.
Oksijen iyi. Kapsam alanında telefon çekiyor.
Tabii, tabii ya Turkcell.
Fındık bol, kestane bol, su bol, her şey var.
Türk <laughs> Her şey var. Kiraz bol.
Kiraz bol.
Her taraf kiraz.
Aynen vallahi.
Allah razı olsun hepsinden.
Efendim muhabbetiniz bol olsun. Rabbim sizleri korusun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah'ın için su için çok teşekkür ederim.
Eksik olmayın.
Ben sizin çayınızı içmiş kabul ettim kendimi.
Başkana da selamlar söyleyin.
Gerçekten eğer zamanınız varsa çay yaptıralım hemen.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olasınız.
Hadi siz de sağ olun.
Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Peki. Hepiniz Allah'a ısmarladık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bizden bir selamı aldık.
Usta.
Selamı teslim ettik yerine.
Evet, görüşürüz.
Tamam, teşekkür ederiz.
Peki.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
günler inşallah.
Çok sağ olun.
Bizden de bol bol selam.
Tazecik dalından kopartılmış kirazı sohbetimize eşlik ediyor Keşlik Köyü'nde.
Efendim Bozkurt'tan yolumuz dağlara düştü. Nice güzel köyler gördük. Manzarayı seyrede seyrede kendimizi Keşlik'te bulduk. Muhtar Hasan Altunbaş'ın geleceğini hissedince bir torba kiraz toplamış. Dedi ki Hasan kirazı çok seviyormuş. Şu kirazın güzelliğine bakın. Muhtarım nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Biz bir selam yüklendik sırtımıza. Selamı size teslim ediyoruz. Kağıthane Belediye Başkanımız Mevlüt Öztekin'in selamını getirdik.
Bir mukavele biz de kendisini çok seviyoruz. Ee, önce, önce ondan önceki başkanımız da Fazlı Bey- Bey'i de çok seviyorduk. Tekrar hoş geldiniz.
Çok çok teşekkür ederim.
Memnun olduk.
Nasıl köyde hayat?
Köyde hayat süper.
Oksijen bol.
Aynen.
Hayat güzel.
Evet.
Bir kere havası güzel muhtarım. Bir güzel bir yer yapmışsın muhtarım ya. Muhteşem bir yer ya.
Doğal.
Doğal.
Evet. Burada doğal yaşıyoruz zaten.
Bak muhtarım ben günlerdir dağlarda dolanıyorum. Tek tük evlere gidiyorum. İlk defa bir köy gördüm böyle kalabalık.
Aynen, burası güzeldir. Bozkurt'un en güzel köyü Keşlik'tir.
Keşlik köyü.
Evet.
Evet. Sinan Bey'e de buradan selam olsun başkana.
Aynen. Başkanımıza selam olsun. Görüştük onu.
Başkanım Keşlik kirazları. Şuna bak ya.
Evet.
Maşallah. Şimdi belki bunu izlediğiniz zaman kış olacak. Kirazı canınız isteyecek.
Evet, evet. <laughs>
Evet, Bozkurt'un pazarına gittik. Pazarda da çok kiraz vardı.
Vardır. Evet.
Çok bayağı bir kiraz vardı.
Evet.
Nasıl köy? E, tahmin ediyorum burada kestane yetişiyor, fındık yetişiyor.
Burada bütün meyveler var.
Bütün meyveler var.
Evet. Burası emekli yatağı. Ee, köyümüz yüz hane.
Evet, bu maşallah.
Yazın dört yüz beş yüz nüfus oluyor. Kışın yüz yüz elliye yakın nüfusumuz kalıyor.
Maşallah. Yani buradan on sekiz yaşında gidenler ihtiyarlayıp geri geliyor.
Aynen.
Emekli olup geri geliyorlar.
<laughs> En genci benim, evet.
Ziraat Bankası'nın çok güzel müşterileri var burada.
Aynen.
Öyle değil mi?
<laughs> Emekli. Genelde Türkiye böyle yani, sadece burası değil.
<laughs> Doğru. Türkiye'nin öbür tarafı.
Yani Anadolu hep böyle.
Onun için başkanımız da dedi ki gidin Bozkurt'a gidin ilçeye.
O köylere benim selamımı götürün.
Aleykümselam.
Biz de selamı dağıta dağıta geldik.
Tamam. Başarılar dileriz.
En son buradan Keşli'ye geldik. Keşli'den artık hangi köye gideriz bilmiyoruz ama oraya da bir selam götüreceğiz.
Tamam. Aynen. Aynen.
Buradan emek veren hem Bozkurt Belediye Başkanımıza hem çalışanlarına hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Ona da teşekkür ederiz.
Başkanım, biz sizden bir selam da sizden aldık. Koyduk omuzumuza, Mevlüt Başkan'a götürüyoruz. Tüm köyünüzün halkı adına o selamı götürüyoruz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Sizin muhabbetiniz burada güzel olsun.
Teşekkür ederiz.
Temiz oksijeni alın. Köyün biliyorum ki bir sürü ihtiyacı vardır.
Evet.
Ama şunlar da gördüm ki Kağıthane Belediyesi bayağı köyü unutmamış. Cami kaç senelik?
üç yüz otuz.
üç yüz otuz senelik bir cami.
Evet. Evet.
Kimler acaba? Kaçıncı? Üç, siz dördüncü, beşinci kuşak oluyorsunuz galiba.
Tabii normal seksenden hesap edersen dört kere otuz iki.
Büyük büyük dedenin ismi neydi?
Dördün. Benim dediğim Ahmet Dana Ahmet derlerdi değirmencim. Değirmeni vardı iki tane. Aynı sudan çe- çeviren işte Dana Ahmet.
Vay, Değirmenci Ah, Kana Ahmet.
Dana Ahmet.
Da, Dana Ahmet.
Dana Ahmet.
Lan ne için soyadlar vermişler.
Evet.
Değirmenci Dana Ahmet'in babasının adı neydi?
İsmail.
İsmail'in babasının adı neydi?
Onu bilmiyorum.
İsmail'in babasının adı, o babası olan var ya, o cami aslında onların el emeğidir yani.
Onların tabii onların zamanı. Evet, evet.
Ne güzel bir şey ya. Tebrik ediyorum sizi.
Evet.
Biz sizi burada bu güzel atmosferde, bu güzel oksijenle, bu güzel doğayla baş başa bırakıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Bizim yolumuz devam ediyor. Çünkü bizim sırtımızda bir selam var. O selamı dağıtmaya gidiyoruz.
Aleykümselam.
Allah'a emanet olun.
Memnun oldum. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sevgiyle kalın, muhabbetle kalın.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Karış karış keşfedip Mevlüt Başkanımızın selamını da ilettiysek Keşnik Köyü'ne, veda zamanı geldi demektir. Şimdi neresi peki yeni durağımız?